Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? <laughs> Avatar World oynuyoruz arkadaşlar. Haydi o zaman başlayalım. Evet. En son aa, buralar işaretlenmiş. Ay. Şeye girdim. Buraya girdim arkadaşlar. Neyse bu basketbol. Basketbol. Atalım. Atamıyoruz. Acaba kızın eline mi vereceğiz?
Ne yapıyoruz bugün Günay?
Bugün Avatar World oynuyoruz annişko.
Avatar World'da neler yapacağız mesela?
Mesela yeni yerler keşfedeceğiz. Mesela bakın buralar işaretlenmiş, görüyor musunuz?
Peki bir şey söyleyeceğim. Hani işaretlenmiş diyorsun ya. Orada mesela bir gerçek bir şey yapamam, yapamıyor muyuz?
Orada şu an ne bilmiyorum ki. Yani orayı şu an inşaat ediyorlar. Kuruyorlar yani.
Ha.
Şu an orayı kuruyorlar.
Bu oyunda mesela ilerledin mi sen? Ne kadar ilerledin falan?
Bayağı ilerledi. Yani güncellendikçe ilerleniyor yani Şiko. Öyle düşünelim. Öyle düşünelim. Evet. Okulda bir bölüm daha açılmış anneciğim. Top bölümü. Şimdi okula girelim. Bakın dış kısmı çıkıyoruz. Burası sınıf biliyoruz. Burada yeni bir kısım açılmış. Bakın burası yoktu. Orası da işaretlenmişti hatırladığım kadarıyla ve böyle bir yer açıldı.
Çok güzelmiş.
Evet, bu şekilde. Burada futbol formaları var.
Maç oynayabiliyor muyuz?
Galiba oynayabiliyoruz. Maç, voleybol, her şey var anne.
Peki sen bu oyunu biliyor musun mesela? Neler yapılıyor bu oyunun içinde?
Yani biliyor gibi.
Sen bildiğini paylaş arkadaşlarla. Arkadaşlar da bildiklerini bizimle paylaşsın.
Olur. Arkadaşlar zil çaldı, okula gidiyoruz. <laughs> Yalnız burada yerleri yazabiliyoruz. Bak annişko, yerleri yazabiliyorum bak. Kızın yaptığı seksekleri boyuyorum anneciğim. Mahvettim kızın yaptığı seksekleri. <laughs> Kardeşim ağlıyor arkadaşlar. Kardeşlerim daha doğrusu ağlıyor. Evet, buraları boyayalım. Hadi yavrum yeniden çiz. Buna bakın artık. Uyan lan, sen de uyan. Şimdi arkadaşlar aa, yeri silebiliyoruz. Lan komple sildim. Vay. Üç boyutlu yapmış lan bir de.
Hadi yapayım bari. Acıdım. Yalnız bayağı kötü yaptım arkadaşlar. Evet, sen tekrardan yapabilirsin tatlım. Ben gidiyorum. Evet, buradan nereye çıkılıyor? Aa, buradan burası ne kadar güzel. Okulun neresi burası? Okulun durağı galiba. Okul durağı galiba. Çok tatlı bir yer burası. Ben burayı da ilk defa gördüm. Çok şaşkınım. Arkadaşlar. Oradan futbol sahasına gidiliyor. Burası bebek al- alınma yeri. Evet, buralar işaretlenmiş. Gördüğünüz gibi otobüsler de gelecek yakında galiba. Yaya yolu. Yalnız aşırı güzel. Ben okula girelim. Şimdi ben geleyim. Ben. Ben okula gideyim anne ben.
Hadi git derslerini çalış.
Tamam. Yalnız ben burada da ders çalışmak istemiyorum. Yani günde zaten <laughs> çalışıyorum. Bugün burada bari çalışmayayım. Zil çaldı lan. Herkes okula. Ne durup bakıyorsun? Gitsene. Git. Gitmiyor bak.
Günay, bu oyunun amacı ne?
Eğlenmek yani böyle ne bileyim işte
Bir şeyler inşa etmek mi, ne bileyim bir şeyler yapmak mı, ne?
bir şeyler inşaat etmek değil. Yani ben de bilmiyorum daha doğrusu onu. Aha, yeni bir şey gördüm.
Mesela bundaydı değil mi? Yumurta topladık.
Evet, buradaymış.
E işte o bir görev değil mi?
Evet, burada aslında şeyler de alabiliyorsun. Yani sana hediyeler de veriyor.
Mesela başka görevler de illaki vardır değil mi?
Yani vardır herhalde. Yani aslında ben bilmiyorum. Ben girince bu oyuna her yere girip çıkıyorum. Yani ne yaptığımı, yani ne için bir oyun olduğunu anlayamadım.
Mesela öyle değil. Scary Teacher oynadığımız zaman mesela görevler var ya, aşama aşama o görevleri yapıyoruz değil mi?
Evet.
Mesela bunda da öyle yapabilirsin. Her girdiğinde bir görev yapabilirsin.
Ama o görev verirse ben yapabilirim. Vermezse ben görev nasıl yapacağım?
Vermiyor mu işte onu soruyorum.
Vermiyor. Canı ne zaman isterse o zaman veriyor. <laughs> Mesela yumurta toplamayı ben almadım. O kendisi verdi.
Kendisi
Şimdi hatta bakalım, aynı şeyi hatırlattın. Bakalım bize hediye vermiş mi? Hadi gidelim bakalım. Evet, yumurta toplama burada alındı diyor. Hediyeler de verin de ama ben bu verilen hediyelere ayar olmuştum <laughs> biliyorsunuz ki. O kadar beni kaç gündür şey yaptı. Verdiği hediye iğrenç yani. Mesela Anişka. Gel sana şimdi göstereyim bir.
Hani dedin ya. Bak mesela şöyle bir yer var. Bak burada yumurta almıştık. Bak böyle yerler var. Mesela böyle bazen can istediğinde bize hediye verebiliyor. Ama şu an vermemiş. Bak hani
Hmm.
güzel değil mi?
Evet, güzelmiş.
Böyle burada hamilelik şeyi. Bu şekilde.
Aynen anladım.
Güzel aslında. Değil mi?
Evet, güzel aslında.
Şimdi okula gidelim ben. Okula gideyim.
Günay okuldan çıkamadı.
<laughs> Ama daha derslerimi yapmadım. Daha formamı yeni giydim. <laughs> Yalnız formamı da başka şey futbol yerinde giymem şaka mı? <laughs> Anişka formam nasıl olmuş?
Aa, güzel olmuş.
Burada bir tane daha varmış forma. Bu kiminse kimin bana ne ya. Aa burada ekim. Tohum dökmüşler de sulama. Ha, sulayalım da çıksın. Filizlenmiş. Çiçek açtı. Diğeri de açsın. Evet çiçekler oldu. Yalnız koparttım. Oh mis gibi kokuyor. Şimdi geri ekemiyor muyuz oraya? Yok ekilmiyormuş. Yapacak bir şey yok. Bir daha ekilemedim. Ekilemadım. Şimdi ben gideyim de bir derslerimi yapayım. Evet. Evet gidiyorsun. Arkadaşlar şuralarda da şöyle bir anahtar buldum ama açılmıyor buralar. Bak buralar açık, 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 açık. Mesela burada bir şey var. Bakar mısın anne? Bunu açamıyorum. Bak böyle bir şey buldum. Anahtar tarzı. Ama bu açılmıyor. Bu da açılmıyor. Ona dokunduruyoruz bak. Normalde böyle açılabiliyor. Bu anahtar değil mi bu elimdeki şu an?
Bakayım.
Al bakalım.
Evet, anahtar.
Ama bunları açılması lazım. Madem anahtar.
Belki buranın değildir.
Başka. Kitli. Evet kitli bir yer daha var. Bildiğim kitli bu şekilde bir dolap daha var.
Al o zaman bak.
Hemen bakalım. O zaman bugünkü görevimizde kitli dolapları açmaya çalışmak olsun.
Hı.
Şimdi neredeydi o? Bale yerinde miydi ya? Evet burası. Kitli bir yer. Anne oradan dünyanın en güzel ev sesi çıkıyor. Şaka mı? Hadi inşallah burası da açılır. Açılmadı. No, açılmıyor.
Burası da açılmıyor.
O anahtarı nereden buldun?
Baş... Okulda.
Okulda bir yer. Bu sen şu an okulda mısın?
Hayır değilim. Bale yerinde. Bak burası da kilitli. Aradım bir şey bulamadım. Bulamadım. Evet. Açıl açıl açıl. Bakın içine giriyor ama şey olmuyor. Ben bu anahtarı alıp biraz daha dolaşmak istiyorum. Başka bildiğim bir kısımda yok arkadaşlar yani. Siz o dolapları nasıl açtığınızı biliyorsanız yorumlara yazın, olur mu? Ben bulamadım. Biraz aha buralar ne kadar işaretlenmiş. İnşallah buralar çabucak açılır. Ne? Bu ne? Burası değişmişti ama. Hmm, değişmiş gibi gözüküyordu. Boyutu değişmiş. İçi hep aynı. Ama sıkıldım be. Evet. Başka kilitli bir yer yok. Yok. Ben bildiğim kadarıyla yok. Acaba şurada bir sandık açmıştık, hatırlıyor musunuz? Arkadaşlar yumurta ararken şunu çıkartalım. Acaba bu anahtarlar açar mı? Elmaslar kazanmıştık. Aa, annem geldi. Anne bu arada seni nasıl giydirmişim?
Güzel.
Böyle maviş maviş, üstüne kot bir ceket, altına da süper bir kahverengi topuklu ayakkabılar.
Çok güzel olmuş. Bak buradaki anahtar, o elmasları, paraları alamıyor musun?
Alabiliyorum. Bunları şu hatırlamıyor musun? Yumurta ararken şu sandıklar açmıştık.
Evet.
O anahtarı da oranın denemeyi düşünüyorum. Acaba oradan olabilir mi diye. İnşallah olur. İnşallah. Şimdi neredeydik biz? Ay, her yer işaretlenmiş yani her yer sarı gözüküyor şu an. İlk bir okula deneyelim, sonra bale yerine. İnşallah olur. Evet, şu şekilde giriyorum. Annemin elindeydi anahtar. Annem vermiyor anahtarı. Değil, buranın da değil. Değil. Aa, nerenin olabilir o?
Uf, arkadaşlar ben pes ettim. Lan. Hmm, buranın şeyleri böyle bilmeceli olsun. Evet. Okul bitmişler. Şimdi eve gidiyorum. Okuldan bir dakika bir dakika tam bir rutin yapalım şimdi arkadaşlar. Gerçekten böyle bir benim rutini yapacağım şimdi arkadaşlar. Sizlere. Ben, annem, baba. İkinci kata çıkalım. Sıra sıra gidelim arkadaşlar. My Melody. Kuromi. My Melo. Snow. Kaç and go. Evet. <laughs> Lan. Bu niye havada? Tamam şimdi oluyor mu? Hayır yatmayacağım. Ha bu öbür taraftan geçilmek için. Evet. Şimdi burada yatıyor. Annem nerede? Annem, anne, kız, anne. Anahtarı bırakalım anneciğim. Böyle saklayalım bunlar gizli anahtar arkadaşlar. Şuraya koyalım. Diyeceksiniz burada neresi saklandı? Bu şekilde saklayacağım. Evet. Şurada ağaç görüyorum. Ne? Evin içinde ağaç mı? Yok artık. Kal orada ya. Çok kötü bir şey lan. Evin içinde ağaç. Herkes bizimle dalga geçer. Evet şimdi. Ah, burada sulama vardı. Acaba bunu sulayabilecek miyim? Merak ettim. Sulayalım bakalım. Olmuyor. Ya sula. Sula. Böyle. Şöyle ayakta dur. Bu tarafı da. Tamam sen böyle dur. Ben böyle durayım. Gülü de şöyle alayım. Şimdi dökelim. Olmuyor ya. Seni bozukluğu geçirdim git. Git bunun içine kal orada. Hı? Hayır oldu. Şu an anneme bir pijama giydir. Elim.
Ama yapayım. Balona da gidelim şöyle. Şimdi buraya geçiyoruz. Buraya geçiyoruz. Rengi kahverengi yapıyoruz. Sonra altına, altına kahverengi yapalım. Takım olsun. Evet. Bu ideal oldu. Şu an tam bir uykucu. İyi gece. Evet, şimdi ben sonra değiştireceğim. Sonra değiştireceğim. Sonra değiştireceğim. Ben pembe tabii. Pembe. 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 Pembe pembe. Gönlüm sende. Sana sen gidelim vallahi. Pembe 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 pembe. Kremi. My Meadow. Snow. Kaçınko. Evet, şimdi annesi de pijama giydirelim. Anneminki siyah olsun. Siyah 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 siyah. Siyah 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 siyah. Kuromi. My Meadow. Snow. Kaçanko. Ben taktım burada kendine. Kuromi. My Meadow. Snow. Kaçanko. Aa, kusura bakma anne, topuklu ayakkabıyla yat. Şaka şaka. Bakalım bir sana burada ayakkabı var mı? Ayakkabını mahvetmeni istemiyorum. Gülme lan. <laughs> Gülme annişkom. Annişkom. Aa, annemin mavi takımları varmış zaten. Ayakkabı olarak sade ayakkabı yok maalesef anne, topuklu ilaç. Evet, şimdi ben gideyim kendi odama. Krami, My Meadow, Snow, Kaçanko. Evet, bu kim lan? Git lan benim odamdan. Benim odamdan git lütfen. Evet. Burası da yeni odamdı. Şu şekilde. Ee, yumurta koleksiyonlarım burada duruyor. Yumurta. Yumurta koleksiyonlarım burada duruyor arkadaşlar. Şu şekilde bana verilen bu saçma hediyeler de arkadaşlar burada duruyor. Yatmadan bari bir çikolata yiyeyim ya. Canım çok çekti. Tamam. Şimdi bir de tabii gece lambası vermişler. Gece lambası nerede? Bulalım bu gece lambasını da. Nerede lan? Lan gece lambası nerede? Elim gece lambası nerede? Üf, bir yerden çıkar işte ya, ben yatıyorum. Ama akşam değil.
A, hadi ama akşam oluyor ya. Yalnız diyeceğim hadi ama artık akşam. <gasps> Birinci kata gidip maalesef akşam edeceğiz. Kremi. Meyve. Sinyo. Paçanko. Evet. Önce kapıyı kapatacağız. Evet. Bu kim lan? Lan gidin ya. Evimi işgal etmişler. Yemin ederim. Bu nerede lan? Ha. Tamam. Buranın perdesi yok. Tamam. Burayı kapatamıyoruz. Okey. Hırsız gece gelip evimizi gayet soyabilir arkadaşlar. <laughs> Şaka şaka, dışarıdakini kilitlemişizdir. Eminim. Yani şuralarda çalıların arkasına atlayıp gelebilirim. Her neyse. Işıkları kapatırız. Çünkü ge gece gece mum yakılmaz. Bunu bilmiyor muyuz biz ya? Bunu bilmiyor muyuz yani? Gece gece nasıl mum yakarız? Nasıl? Bahçe ışığı yok mu ya? Ha, varmış. Ay çıktım yanlışlıkla. Arkadaşlar. Yanlışlıkla çıktım. Geri girelim. Evet arkadaşlar. Şimdi iki dakikalığına biz bir gelelim. Biz bir gelelim. Ve kapanışı da böyle karanlıkta yapmayalım. Açalım her yeri. Burayı da gündüz yapalım. Evet. Şimdi mum sen de yan. Bu bu yansın. Şimdi arkadaşlar, kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok ama çok ama çok seviyoruz. Bugünkü videonun da sonuna geldik. Dediğim gibi kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda rutinimi yapacağım. Ve ondan sonraki videoya eğer yani bu videoya bir sürü like gelirse rutinimi yapacağım. Sonra eğer <laughs> ona da like gelirse bir sürü ve kilitli dolapları açmayı deneyeceğim arkadaşlar. Haydi o zaman goodbye. Sizleri çok seviyorum. Bye.